Kızılcahamam'da bu yıl ikincisi düzenlenen iftar yemeğinde yaklaşık 10 bin kişi topluca iftar açtı.
Kızılcahamam'dan Soğuksu Milli Parkı'na giden ana cadde trafiğe kapatılarak 2 kilometrelik yol boyunca masa ve sandalyeler konuldu. İftar yemeği Kızılcahamam Belediyesi'nin koordinatörlüğünde hayırsever iş adamlarının katkılarıyla verildi. Bu yıl ikincisi düzenlenen toplu iftar yemeğinin geleneksel hale getirileceği yetkililerce ifade edildi. Kızılcahamamlılar ve misafirler saatler öncesinden masaları doldurmaya başladı ve Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde huşu içinde iftar saatini bekledi. İnsanlar arasında birlik ve beraberliği pekiştirmeye amaçlayan bu iftar yemeği sosyal iletişimi geliştirdiği gibi aynı sofrada birlikte oruç açmanın hazzını ve lezzetini de tattırdı.